Merhaba arkadaşlar, yatırım rehberime hoş geldiniz. Borsada zor günlerden geçiyoruz. Çoğu şirket sene başından bu yana endeks gitmesine rağmen yükselmedi. Endeks düşmüyor ama hisseler neden düşüyor? Çünkü ülkemizin ekonomi politikaları köklü değişime uğradı ve iki bin yirmi iki ile iki bin yirmi üçte hızlı yükselen hisseler dinlenme sürecine girdi. Peki biz bu durumda ne yapmalıyız? İlk olarak hatırlamamız gereken konu borsanın doğasında düşüşlerin her zaman olmasıdır. Borsa bazen sabrımızı zorlar. Fakat doğru şirketlere yatırım yapmışsak ve önümüzdeki dönem bu şirketler karlarını artıracaksa ve çarpanlar makul seviyelere geliyorsa korkmamızı gerektiren bir durum yok. Borsada altı aylık yatay ya da düşüş süreci gayet normal bir durum. Borsaya vergi konusuna da değinmek gerekirse kısa süreli olumsuz etki yapabilir. Fakat uzun vadede şirketlerin işlerini etkileyen bir durum değil. Şimdi sizlere bu sene başından bu yana iki farklı tablo göstereceğim. İlkinde bu sene yükselen yedi şirketi ve nedenlerini inceleyeceğiz. İkinci tabloda ise sene başından bu yana ekside olan yedi şirkete bakacağız ve düşüş nedenlerini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ilk grafiklere bir bakalım. BIST yüz endeksi sene başından bu yana yüzde otuz altı getiri sağlamış. Endeks düşüyor algısı çok yanlış. Doğru şirketleri seçebilirsek getiri sağlayabilirdik. Borsa İstanbul'a göre sene başından bu yana pozitif getiri sağlayan yedi şirketi görüyoruz. Bunlar Anadolu Sigorta, Turkcell, Anadolu Efes, BİM, Garanti Bankası, Ülker ve Grsel. Tek tek incelemeleri bir yapalım. İlk olarak Anadolu Sigorta'dan başlarsak, Anadolu Sigorta ya da genel olarak sigortacılık sektörü diyelim, bu sene şu ana kadar pozitif ayrıştı. Çünkü faizlerin yükselmesiyle sigortacılık şirketleri portföylerinde bulunan nakit ile yüksek getiriler elde etti. Diğer taraftan Turkcell ise geçtiğimiz yıllarda enflasyonun hızlı artışından negatif etkilenmişti. Bu sene faiz artırım süreci ile dolardaki artışın sınırlanması Turkcell'e pozitif yansıdı. Çünkü telekomünikasyon sektöründe giderlerin çoğu döviz, gelirler ise Türk lirası. Buna ek olarak enflasyon farklarını sene başından bu yana paketlerine de yansıtabildiler. Bankacılık tarafına bakarsak, yani Garanti Bankası'nın genel bankacılık sektörü değerlendirmesi yapmak için aldım. Bu sene başında ortodoks politikalara geçiş ile yabancı yatırımcı gelecek hikayesi vardı hep ve yabancı yatırımcı gelmeye başladı. Yabancı yatırımcı geldiğinde ise ilk olarak banka hisselerini almaya başladı. Çünkü banka hisseleri likit bir konumda. Bazen piyasadaki değişimleri iyi takip edip ona göre yatırımlar yapmamız gerekiyor. Ülker tarafında ise dövizin etkisi büyük oldu. Doların bu sene hızlı yükselişler yapmaması Ülker'in döviz borçları fazla olduğu için pozitif etkiledi Ülker'i. Ülker artık kar elde etmeye başladı ve borçlarını azaltma yoluna gitti. Ülker önceden net kar elde edemezdi. Artık net kar da elde etmeye başladı. Önümüzdeki sürecin gözde hisselerinden olmaya devam edecek gibi görünüyor. Grsel tarafı ise yeni yatırımları ve karlılığını artırması ile ön plana çıkıyor.
Kısaca geriye dönüp düşünürsek aslında fırsatlar gözümüzün önünde. Düşen hisselere baktığımızda da düşüşlerin gayet normal olduğunu göreceğiz. Şimdi o tabloyu açalım ve orayı inceleyelim. Diğer grafiğe baktığımızda ise iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün gözdesi olup bu sene endeksten az getiri sağlayan ve düşen yedi şirketi görüyoruz. Bunlar Hektaş, Gesan, Borusan, Smart Güneş, Astor, Alarko Holding, Sasa. Bu şirketlerin çoğu geçtiğimiz yıllarda önden yükleme olarak fiyatlandığı için çarpanları şişti. Aralarında karlarını artıranlar olmasına rağmen yükseliş sergileyemediler. Çünkü piyasa çarpanların normal seviyelere gelmesini bekliyor. Önümüzdeki süreç için aralarında potansiyeli olan ve çarpanları çok makul seviyelere gelecek olanlar var gibi görünüyor. Zaten bazılarını önceki videolarda inceledik. Biraz daha geçmişe gidip birkaçına bakalım nasıl getiri sağlamışlar ve çarpanlar nerelere ulaşmış. İlk olarak GESAN'ın geçmişine bir bakalım. Çarpanları ve fiyatı nasıl bir durumdaymış. iki bin yirmi iki yılında firma değeri FAVÖK oranının on altı civarlarında olduğunu görüyoruz. sekiz civarında fiyatlanmış. Burada hisse fiyatına baktığımızda dört liralardan ilk olarak altmış liralara kadar gelmiş iki bin yirmi üçün başında. Oradan daha sonrasında iki bin yirmi üçün devam eden aylarında, yani yıl sonuna doğru yüz liraya gelmiş neredeyse. dört liradan yüz liraya gelen bir hisse fiyatı söz konusu. Yani yirmi beş katlık bir artış var burada. Çarpanlar tarafına baktığımızda ise firma değeri FAVÖK'ün otuzlara kadar çıktığını görüyoruz. Burada bile yirmilerde firma değeri FAVÖK oranı. Yani piyasa bayağı yüksek çarpanla fiyatlamış bu dönemde. Şu anda güncel firma değeri FAVÖK'e baktığımızda yine eski dönemine döndüğünü görüyoruz. altı virgül otuz dokuz. Yani önümüzdeki dönemde GESA'nın beklentilerine göre karları artarsa zaten incelemiştik. Çarpanı hiç olmadığı kadar düşük seviyelere gelecek. Fakat biz gidip de buralardan alırsak GESAN'ı şu anda zararda olmamız çok normal. Çünkü çarpanı piyasa bayağı abartmış. Hektaş tarafına baktığımızda ise iki bin yirmi birin sonlarında yirmi yirmi beş civarında bir firma değeri FAVÖK'le fiyatlanırken hisse fiyatı beş lira. Buradan devam ettiğimizde iki bin yirmi ikinin sonuna doğru geldiğimizde hisse fiyatı kırk lira civarlarına geliyor ve firma değeri FAVÖK de yetmişlere ulaşıyor. Yani beş liralardan kırk liraya sekiz katlık bir artış söz konusu bir yılda. Bayağı hızlı bir artış göstermiş. Firma değeri FAVÖK de yetmişlere ulaşmış. Daha sonra zaten bu hisse fiyatı bu zirvesini geçemiyor. iki bin yirmi ikinin sonundan günümüze kadar. Firma değeri FAVÖK'üne baktığımızda ise bu yine yatayda durmuş fakat sonra eksi yemiş. Şu anda Hektaş FAVÖK bile üretemiyor. Hisse fiyatı da on beş on iki liralara kadar gerilemiş. elli lira civarlarından. Yani kısa sürede çok hızlı prim yapan hisselerde çarpana da baktığımızda çok dikkatli olmalıyız. Sasa'ya baktığımızda ise iki bin yirmi ikinin başlarında yirmi yirmi beş aralığında bir firma değeri FAVÖK'le fiyatlanırken hisse fiyatı on bir lira. iki bin yirmi ikinin sonuna doğru geldiğimizde ise hisse fiyatı altmış dört liralara geliyor. Firma değeri FAVÖK ise elli üçe ulaşıyor.
Yani burada da kısa sürede hızlı bir yükseliş söz konusu. İlerleyen dönemde zaten yine Sasa'da zirve fiyatını geçemedi. Son olarak bir de Smart Güneş'e bakalım. Smart Güneş'te iki bin yirmi ikinin başlarında hisse fiyatı dört lirayken yirmi beş civarında bir firma değeri FAVÖK'le fiyatlanıyormuş. iki bin yirmi ikinin sonlarına doğru geldiğimizde ise hisse fiyatı elli liraları görmüş. Firma değeri FAVÖK'e baktığımızda yüz yetmişlere ulaşmış. Yani dört liralardan elli liraya geliyor bir anda. on iki katlık bir artış söz konusu neredeyse. Burada zaten piyasa bayağı abartmış. Bunu da önceki videolarda yine incelemiştik. Devam eden zamanlarda Smart Güneş yine yüksek çarpanlarla fiyatlanmaya devam etmiş. Fakat geçen sene yazdan beri, Ağustos ayından beri zirve fiyatını hiçbir şekilde geçememiş. Bir yıldır yatırımcısını bekletiyor. Günümüze geldiğimizde ise on sekiz firma değeri FAVÖK'le fiyatlanıyor şu anda. Sonuç olarak piyasa hızlı yükseliş sergileyip çarpanları şişen şirketleri uzun bir süre yükseltmiyor. Çünkü bir iki yıl sonrasının fiyatını erkenden geliyor hisseler. Bu şirketlerin çoğu büyümeye devam etse de makul çarpanlar olana kadar yükselmeyebilirler. Tabii önümüzdeki dönemde karlarını artırarak çarpanları makul seviyeye gelecek olanlara piyasada kayıtsız kalamaz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, genel bir inceleme yaptık ve iki farklı tablo gördük. Tabii şirket örneklerini çoğaltmak mümkün. Görüldüğü üzere hisse seçimlerimizi büyük bir titizlikle yapmalıyız. Uzun vadeli düşünürsek ülkelerin ekonomilerinin büyümesi için yatırım yapan şirketlere ihtiyacı var. Bu yüzden uzun vadede iyi şirketler hep kazançlı çıkacaktır. Biz doğru dönemde doğru hisseleri almalıyız. Önümüzdeki dönemde hangi şirketler yükselebilir bunları da inceleriz. Sonuç olarak herkes kendi risk algısına göre seçimlerini yapmalı. Borsada para kazanmak okuyarak, araştırarak olur. Kulaktan doğma bilgiler ile hisse seçimlerimizi yapmamalıyız. Bugünü yarını değil de geleceği düşünürsek çok güzel kazançlar elde edebiliriz. Umarım herkes için hayırlısı olur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.